Merhabalar. Öncelikle kendimi tanıtarak başlayayım. 1982 Çaycuma doğumlu Mevlüt Kuru. 2003'te gittiğim İstanbul'a Barko Tekstil'de en alt kademesinden başlayıp şu anda üretim müdürü olarak devam ediyorum. Buradaki amacımız sizlerle Çaycuma'mıza ve Zonguldak'ımıza biraz olsun katkı anlamında bu söyleşiyi yapıyoruz. Ben öncelikle eve dönüş kampanyasını başlatan ZONSİAD Başkanı, Elkap Kablo Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Nejdet Tıskaoğlu'na abime çok teşekkür ediyorum. Çünkü özellikle bölgemize, Çaycuma'mıza, Zonguldak'ımıza büyük hizmetler olarak başladı. Biz de Necdet abinin esinlenerek Çaycuma'mıza, kendi öz evladı olduğumuz bölgemize ne yaparız diye kafamızda düşünerek firmamız Barko Tekstil'de üretim olarak görev yapmakta olduğum firmayı burada bir hizmet adı anlamında ne yapalım diye Ayhan Bey ile tanışma vesilesiyle başladık. Şu anda 70 kişiyle üretim yapan Ayhan Bey bizle beraber devam ediyor. O da pandemi sürecinde eve dönüş kampanyasında da buraya geldiler. Biraz da kendilerine söz hakkı vereyim ben. Çaycuma iş adamlarını ve Zonguldak iş adamlarını bölgesine sahip çıkmalarını özellikle rica ediyorum. Çünkü artık söz Zonguldak'ın diyelim, söz milletimin diyoruz ya, biz de söz kendi memleketimize, kendi insanlarımızın olmasını ümit ediyoruz. Buyurun Ayhan Bey.
Merhaba, ben Ayhan Kılıç. Kastamonu Çatalzeytin doğumluyum. 2,5 sene önce İstanbul'dan firmamızı buraya getirdik. Daha iyi hizmet verebilmek için burada bulunuyoruz. Eve dönüş projesine biz de katkı vermek istiyoruz. İnşallah daha fazla insan çalıştırarak daha fazla hizmet vermek istiyoruz bu bölgeye. Teşekkür ediyorum.
Evet, ben Ayhan Bey'e teşekkür ediyorum, Mevlüt Bey'e teşekkür ediyorum. Hakikaten bu işler çok kıymetli. Her zaman söylüyorum, bu bölgede işe aşa kim vesile oluyorsa, kim destek veriyorsa hepsine Allah razı olsun. Eve Dönüş Projesi çok kıymetli olduğumuz her platformda ve her yerde söylüyoruz ve Eve Dönüş Projesi'nin çok kıymetli olduğu özellikle depremden sonra çok daha anlamlı bir hale geldi. Dolayısıyla bizim başlatmış olduğumuz bu projeyle beraber kendi firmamız geldi, Kap Kablo ve bugün de Pınar Tekstil'inde Ayhan Bey'in de burada olduğunu, Mevlüt Bey, Eve Dönüş Projesi çok kıymetli olduğumuz her platformda ve her yerde söylüyoruz ve Eve Dönüş Projesi'nin çok kıymetli olduğu özellikle depremden sonra çok daha anlamlı bir hale geldi. Dolayısıyla bizim başlatmış olduğumuz bu projeyle beraber kendi firmamız geldi, Kap Kablo ve bugün de Pınar Tekstil'inde Ayhan Bey'in de burada olduğunu, Mevlüt Bey de o projeyi desteklediği kısmında görüyoruz. Ve bununla beraber bildiğimiz bildiğimiz çok firmalar var. Bundan sonra yine biz Eve Dönüş Projesi'ni daha büyük bir halka haline getirmek için, daha çok büyütmek için ve bölgemizde daha çok insanlara iş aşa vesile olmak için mücadele etmeye devam edeceğiz. Ben buradan bütün sanayici dostlarıma sesleniyorum. Buraya gelsinler, buraya yatırım yapsınlar. Biz onların yanındayız ama bu bölgeye de sanayi siteleri yapmak için, organize sanayi bölgeleri yapmak için de mücadele edeceğiz. İnşallah çok daha büyük fabrikalar buraya gelsin diye altyapı hazırlayacağız. Ben teşekkür ediyorum kendilerine. Bizi ağırladılar bugün burada.
Biz teşekkür ederiz.
Ve buraya geldikleri için Allah razı olsun. Allah yolunu açık etsin inşallah.
Sizden Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin milletimiz.
Amin inşallah. Amin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin.